Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan'ın bugünkü fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Bugün Ayça Ayşin Turan Sen İnandır dizisinin çekimlerinde başladılar ve sizler için yepyeni görüntüler paylaştılar. Çekimden sonra sizler için muhteşem bir fotoğraf paylaşan Ayça Ayşin Turan'dan sizler için yepyeni bir görüntü paylaşıyorum. Eğer sizler de Ayça Ayşin Turan'ın yepyeni görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.